Cumhuriyet Halk Partisi Nevşehir İl Başkanı Kamil Gülmez sosyal medya hesabından Alan Başkanlığına ait toplantıyı paylaşarak Adalet Kalkınma Partisi İl Başkanı'nın o toplantıda görevi nedir sorusunu yöneltti. Cumhuriyet Halk Partisi Nevşehir İl Başkanı Kamil Gülmez sosyal medya hesabından paylaştığı fotoğrafta Alan Başkanlığı toplantısında AK Parti İl Başkanı Ali Kemikkıran'ın katılmasını eleştirdi. Kamil Gülmez yaptığı paylaşımda Nevşehir Valisi Başkanlığı'nda Kapadokya Alan Başkanlığı toplantısı, toplantıya katılanlardan valinin sağ tarafında ikinci oturan Adalet Kalkınma Partisi İl Başkanı, İl Başkanı'nın o toplantıda görevi nedir? Toplantıya hangi sıfatla katılmıştır? Diyerek sorusunu yöneltti.